Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu en çok kazandıran casino siteleri, stratejiyle büyük ödüller olacak. Bu videoda sizlere 7 Slots adlı Türkçe online kasinoda nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi, hangi stratejilerle kazancınızı artırabileceğinizi ve oyunun heyecanını nasıl en üst seviyede yaşayabileceğinizi anlatacağım. Eğer siz de kazanma şansınızı artırmak ve oyun deneyiminizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız, bu videoyu dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı değildir. Evet, şans faktörü her zaman önemlidir ama strateji kullanan oyuncular uzun vadede çok daha başarılı sonuçlar elde ederler. Örneğin, 7 Slots platformunda slot oyunlarını oynarken bütçe yönetimini iyi yapmak, küçük ama istikrarlı adımlarla ilerlemek sizi büyük kayıplardan korur. Her oyuna büyük miktarlar yatırmak yerine, kontrollü bahislerle süreci yönetmek çok daha güvenli bir yaklaşımdır. İkinci önemli nokta, oyunu tanımaktır. Hangi slotun hangi ödeme çizgilerine sahip olduğunu, bonus turları nasıl çalıştığını ve hangi sembollerin en çok kazandırdığını bilmek size avantaj sağlar. Çoğu oyuncu sadece şansa güvenip düğmeye basar, fakat kazananlar genellikle oyunun mantığını kavramış olanlardır. Siz de 7 Slots'ta oynarken oyunların tanıtım bölümlerini inceleyebilir, ücretsiz modda birkaç deneme yaparak stratejinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca, kayıplarınızı kovalamak yerine sabırlı olmayı öğrenmelisiniz. Birçok oyuncu kaybettiğinde daha büyük bahislerle geri kazanmayı deniyor. Ancak bu genellikle daha büyük kayıplara yol açıyor. Bunun yerine, küçük kazançlara odaklanıp sabırlı bir şekilde ilerlemek, sizi uzun vadede büyük ödüllere götürecektir. İşte bu yüzden strateji ve disiplin en az şans kadar önemlidir. 7 Slots'un bir diğer avantajı, oyunculara sunduğu bonuslardır. Hoş geldin bonusları, ücretsiz dönüşler ve özel promosyonlar sayesinde başlangıç sermayenizi artırabilir, oyun sürenizi uzatabilir ve kazanma ihtimalinizi yükseltebilirsiniz. Bu bonusları akıllıca kullanmak size ciddi avantaj sağlar. Örneğin, ücretsiz dönüşler sayesinde yeni bir oyunu risksiz test edebilir. Kendi stratejinizi geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Unutmayın, bu videonun amacı size kesin kazanma garantisi vermek değil, bilinçli oynayarak şansınızı en iyi şekilde değerlendirmeyi öğretmektir. Kazanmak isteyen oyuncuların yaptığı en önemli şeylerden biri, oyuna keyif almak için yaklaşmalarıdır. Eğlenirken stratejik hamleler yapmak, hem oyunu daha zevkli hale getirir hem de uzun vadede daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlar. Eğer siz de 7 Slots'ta kendi stratejinizi denemek ve bu anlattığım yöntemleri uygulamak istiyorsanız, hemen aşağıda bıraktığım linkten oyuna katılabilirsiniz. Birkaç kez denedikten sonra farkı göreceksiniz. Şansınızı deneyin ama her zaman bilinçli oynayın. Sonuç olarak, en çok kazandıran casino siteleri, stratejiyle büyük ödüller başlığıyla sizlere aktarmak istediğim en önemli nokta şu.
Büyük ödüller kazanmak için sadece şansa güvenmeyin, aynı zamanda strateji geliştirin, bütçenizi koruyun ve sabırlı olun. 7 Slots sizlere bu heyecanı yaşatmak için doğru platformlardan biridir. Şimdi söz sizde. Oyuna katılmak isterseniz, açıklamada bulunan bağlantıdan giriş yapabilir ve kendi kazanç yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Bol şanslar ve akıllı stratejilerle büyük ödüller sizlerin olsun.